Hepinize merhabalar sevgili arkadaşlar. Umarım güzel, keyifli, tatlı bir pazar sabahı geçiriyorsunuzdur. Çayınız, kahveleriniz her hafta olduğu gibi hazırdır. Ve sevgili Bertan Seven ve Oktay Sığırcı'nın katkılarıyla gerçekleşen pazar sohbetine hepiniz katılmaya hazırsınızdır. Ben hazırım. Ancak yine bu hafta çok böyle anormal wow diye bir haberlerimiz yok. Genel olarak yine haftaya bir göz atacağız ve sohbet edeceğiz. Ardından da güzel pazar gününüze devam edeceksiniz. Dilerseniz hemen başlayalım. İlginç bir haber var. Hem oyunları sevenler hem de korku, bilim kurgu, gerilim bilim kurgusu sevenler için e, yani ilginç bir haber aslında. John Carpenter e, güzel ve çok iyi bir Dead Space filmi çekebilirim demiş. E, bu çok güzel bir film olabilir ve hani film yapmaya çok uygun bir hikayesi var ve ben bunu yapabilirim demiş. John Carpenter'ın tabii C V'sinde The Thing gibi efsane bir e, bilim kurgu gerilim filmi olması aslında Dead Space'i de oynayanlar bilir ki ben hepsini oynadım. Çok e, sevdim. Hatta remake'i çıkıyor anormal bir paraya. bin iki yüz liraya falan. Yeniden de oynamak isterim remake halini ama yani bu fiyatlarla tabii biraz zor. Thing'i andıran çok e, benzerlikleri olan bir hikaye. Dead Space'in hikayesi de o anlamda gerçekten güzel bir film olabilir. Genel olarak Dead Space'in hikayesi de ilginç bir hikaye olduğu için gayet güzel filme uyarlanabilir diye düşünüyorum. Yani iyi uyarlanırsa. Şimdi iyi uyarlama ile uyarlama arasında fark oluyor tabii. Yani bazı mesela hikayeler gerçekten çok iyi uyarlanmış oluyor e, dizilere ya da filmlere. Ama bazıları da sorun teşkil ediyor. Mesela e, Twitter'da da hani konuştuk bu mevzuları. E, Rings of Power dizisiyle ilgili çok hayıflanan arkadaşlar var. Bizim Obi-Wan'da hayıflandığımız gibi iyi bir uyarlama olmadığını gösteriyor bunun. Hani Rings of Power Silmarillion kitabından geliyor diye biliyorum bu Amazon'da gösterilen dizinin. E, konuyla çok yoğun bir ilgim olmadığını zaten biliyorsunuz, söylemiştim. E, kötü bir uyarlama olunca çekilmez bir hale geliyor ama iyi bir kitap uyarlamasını izlediğinizde doğru yorumlandığında, ki buna örnek olarak da belki e, zaman atlamaları ve içindeki gelişen olayların düzeniyle ilgili tutarsızlıklar olsa da House of the Dragon'u söyleyebiliriz ama kitabını hiç okumamış biri için Game of Thrones'u izleyip üzerine House of Dragon'u izleyen biri müthiş keyif alıyordur diye düşünüyorum ki ben kitabını okumadım ama biliyorum, Funda okudu, o bana anlatıyor. <laughs> Biraz saçma oluyor ama e, ama bir yandan da hani ben kitabı okumamış biri olarak da muazzam keyif alıyorum House of the Dragon'dan ki gerçekten yılın dizisi olabilir. sekizinci bölüm falan efsaneydi yani.
Dolayısıyla bu iyi uyarlamayla uyarlama arasındaki <laughs> büyük farkı atlatabilirse Dead Space gerçekten olağanüstü bir korku gerilim, yani Alien'ın seviyesine çıkabilecek, The Thing'in seviyesine çıkabilecek bir korku gerilim filmi olabilir eğer anlaşırlarsa. House of the Dragon'da demişken George R. R. Martin kendi blogunda bir takım yazılar yazıyor zaman zaman. Ejderhaların Dansı hikayesinin hakkının verilebilmesi için, o kitabın daha doğrusu onar bölümden oluşan dört sezona ihtiyaç olduğunu söylemiş. Aynı zamanda ikinci sezon House of Dragon'un ikinci sezonu ile ilgili çalışmaların sürdüğünü, kendinin ise yanılmıyorsam Kış Rüzgarları'ydı. Orijinal Game of Thrones'un son kitabını yazmakla uğraştığını söyledi. O kitapla epeydir uğraşıyor. Artık bir tarih vermeyeceğim sosyal medyada çünkü çok fazla linç oluyor diye, ama işte kitapta on bir sene falan oldu yani, bekleniyor hala. Ee, o nedenle önüm, yani normalde çıkmış olması gerekiyordu geçtiğimiz Kasım ayında. Ee, bu yılı da geçecek büyük ihtimalle. Bakalım önümüzdeki yıl içinde çıkacak mı? Amazon Prime Video'da ben daha önce sizlere söz etmiştim. The Peripheral diye bir e, dizi, William Gibson'ın Jackpot trilojisinin ilk kitabından uyarlanan Peripheral diye bir dizi gelecek. John, burada ilgimizi çeken bunun bir bilim kurgu kitabından uyarlanmış olması. Aynı zamanda da e, Jonathan Nolan ve Lisa Joy işbirliğinde gerçekleşen bir dizi olması ki bu daha dizi çekilmeden çok uzun, yani belki geçen sene ya da pandemi zamanı falan konuşmuştuk bunu. Kendi e, bu çift biliyorsunuz şey, Westworld'u yeniden yaratan çift. Jonathan çok da iyiler yani. E, kafa zehir gibi ikisinde de. E, Jonathan Nolan zaten Christopher Nolan'ın kardeşi. E, bakalım bu dizi nasıl olacak? Yani fragmanlara baktığımda bana çok ümit verir gibi olmadı. Böyle bir havada kaldım ama e, çıktığında yirmi bir Ekim'de izleyip bir deneyimlemek gerekiyor. Westworld'de demişken geçtiğimiz hafta sizlere söylemiştim. House of Dragon um, bölümleri artık beIN Connect üzerinde Digiturk'te yayınlanacak diye. E, aynı zamanda Game of Thrones'un bütün eski sezonları yeniden platform üzerine geldi. Aynı zamanda Westworld'un bütün eski sezonları yeniden yüklendi. Succession'ın üçüncü sezonu vardı sadece. Ee, onu kaldırmak yerine önceki iki sezonu da eklendi. Eğer beIN Connect'le hani bir şekilde sahipseniz Digiturk vesaire, tavsiye ederim. Succession dizisi olağanüstü bir dizi. Ee, bütün bunlar geliyor. Buradan da anladığım kadarıyla benim kişisel olarak H B O ile yeniden bir anlaşma yapıldı herhalde. H B O Max'in Türkiye'ye girmeyeceğini açıklamasından sonra. Dolayısıyla da bu içerikler yavaş yavaş geri gelmeye başladı. Eksiksiz şekilde. Westworld'un dördüncü sezonu yüklenecek mi? Onu bekliyorum ben doğrusunu isterseniz ama e, eğer H B O içeriklerini verecek şekilde Anlaştılarsa eskisi gibi yine e, güzel olur tabii yani. Gayet iyi olur. She-Hulk devam ediyor Marvel tarafında, biliyorsunuz Disney Plus'ta. E, ben bir ikinci bölümden sonra böyle bıraktım. Kaldı yani, bir ara bakacağım herhalde ama e, finaliyle ilgili de potansiyel bir World War Hulk filmi için e, zemin oluşturduğu söyleniyor finalinin. Ne olduğunu bilmiyorum, izlemedim, göreceğiz. Bunun dışında bir film haberi Transformers'la ilgili, herhalde yirmi beşinci Transformers filmi falan olacak, yine C G I pornosu. Ee, yeni bölümü Transformers Rise of the Beasts'in için cast edilen Pete Davidson yanı sıra yakından tanıdığımız Michelle Yeoh da olacakmış. Yani olsun, ne yapayım. Artık yani Transformers'tan böyle bir kusma gelmedi mi size de yani? Bu ne abi? Çakır çukur çakır çukur çakır çukur çakır çukur. Bitmedi abi, kaç on beş sene oldu ya. Sürekli çakır çukurdayız ya. Ya artık o kadar C G I ki bir de filmler. Transformers. Yani ilki falan hadi işte Bumblebee bilmem ne Optimus Prime böyle bir şey vermişti. Hani bir duygu, bir bağ kurulmuştuk. Ondan sonra tamamen şeye döndü yani ya. Çarşamba pazarına döndü. Her köşe başında bir çakır çukur çakır çukur. Geçiyorum. Dune ikinin de tarihi değişti. <laughs> İlk defa geri, yani her şey erteleniyor ki e, artık o kadar çok erteleme haberi var ki hiç onları not almadım. Dune iki iki hafta öne çekildi bu sefer. <laughs> on yedi Kasım'dı normalde, on üç Kasım'a, şey, üç Kasım'a çektiler pardon. üç Kasım iki bin yirmi üçe çekildi. Allah razı olsun yani. Merakla beklediğimiz bir film. Dune'un ilkinden sonra ikincisi Denis Villeneuve'in herhalde bir klasik olarak arşivine, böyle C V'sine ekleyeceği bir çalışma oluyor yani. Kingdom of the Planet of the Apes'te geçen hafta ya da ondan önceki hafta söz etmiştim sizlere. beş Mayıs iki bin yirmi dört tarihinde tiyatro, tiyatro nedir ya, <laughs> sinemalarda olacakmış. Ona daha çok var yani, o bekle bekle bitmez. Bill Murray ile ilgili tatsız haberler var. Bill Murray'e yönelik taciz suçlamalarının ardından Aziz Ansari'nin ilk filmi Being Mortal'ın çekimlerini durduran Searchlight, ki Searchlight'ta A yirmi dört gibi böyle acayip kalburüstü işler, yani tırnak içinde bizim anlayabileceğimiz şekilde festival işi filmler yapan bir şirket. twentieth Century Fox'un alt grubunda. Çekimler tamamlanmadan filme başka bir stüdyo bulunmasını istiyorlar. Fox'la beraber Disney'e geçmişti Searchlight'ta. Ee, Searchlight Disney çekimleri devam ettirmeme kararı almış. Ansari de bu film için yeni bir stüdyo arıyormuş. Ya bu taciz bilmem ne falan filan suç, yani suçlamaları falan artık yani iyice şey tadı kaçtı yani. Hani yani ne bileyim, insanlar da biraz dikkat etmedi. Bill Murray denen adam Hollywood'da ikon olan bir adam yani.
E sen de elin ayağın dursun abi yani bir noktada. Yani illa öldün mü yani? Ya yaşlandıkça da ne bileyim. Çok iyi bir adam. Lost in Translation filmini unutamıyorum mesela herifin. Yani ne yaptın şimdi? Ne oldu şimdi? Yine adın enteresan. Bella Ramsey biliyorsunuz Last of Us'ta Ellie'yi oynayan karakter. İlk seçmelerde kendisini oyunun oyunu oynayıp oynamadığı sorulmuş. Last of Us oyununu oynamadığını söylemiş. O zaman oynama da demişler. Yani bundan sonra da oynama. E tabi orada yani orada Ellie'yle, oyundaki Ellie'yle tekrar bir bağ kurması onun orijinal aktrislik yeteneklerini e, köreltebilirdi. Ona benzemeye çalışmak için hani e, bir çaba göstermesi dizinin ahenkini bozabilirdi. Hani sen hiç oynama, böyle devam et demişler. E, Star Wars'la da ilgili yani haber diyeceğim ama haber de değil. Yani Lars Mikkelsen'in Ahsoka dizisinde yanılmıyorsam e, Thrawn rolüyle görüneceğine dair söylentiler var ama biz bunu bir buçuk yıl önce falan söyledik yani. E, bir haber tarafı da yok. E, Andor'dan söz edebilirim. İnceleme videolarını, diziyi izliyorsanız takip ediyorsunuzdur. E, dizi beşinci bölümüyle durma noktasına gelmişti ama hala güzel şeyler anlatmaya devam ediyordu. altıncı bölümde beklediğimiz bir takım olaylar gerçekleşince dizi tekrar hızını toparladı. Ben diziyle ilgili dizinin bir tiyatro oyunu olarak gibi düşünürsek ilk bölümünün noktalandığını, yani ilk perdenin bittiğini yedinci bölümden itibaren tam da sezon ortası on iki bölümde tamamlanacak biliyorsunuz. İkinci perdeye geçeceğimizi düşünüyorum. Ee, bu diğer karakterlerle bağ kurulacak, farklı bir hikayeyle devam edecek gibi geliyor bana. Ama iyi gidiyor. Göreceğiz bakalım. Andor hani yüz akı olarak Disney'in Star Wars içeriklerinde yoluna devam ediyor. Ee, azıcık da bir haberimiz kaldı. <clears throat> Henry Cavill'ı burada Henry Cavill'dan daha çok savunan biriydim herhalde ben Superman olmasıyla ilgili. Elde böyle Superman varken başka arayışlara işte zenci Superman'di bilmem neydi falan, Social Justice Superman'i falan aramaya gerek yoktu. Muazzam bir aset vardı elinde. İşte o aseti bir kez daha görüyor olacakmışız. Artık Sağır Sultan bile duyduğu için söylüyorum. Black Adam filminde e, sanırım After Credits sahnelerinde Henry Cavill Superman film olarak gözükmüş ki e, iki bin on altıda bu film çekilme hazır, yani prodüksiyon hazırlıkları yapılırken e, Çok belliydi yani. Hani birlikte takılıyorlardı bilmem ne falan. Henry Cavill ve Black Adam tayfası. O nedenle hani belli gibiydi ama böyle bir şey gerçekleşmiş. Bu bize Warner Bros'un Superman olarak Henry Cavill'dan hala vazgeçmediğini mi gösteriyor? Yani bunu bilmiyorum ama ya o adama acilen, yani şu an her şeyi böyle dükkanı falan kapatıp çıkıp adamı bulup getirip bir Superman filmi çektirmek gerekiyor yani. Zaten D C'nin gittiği yol yol değil. Elinde bir tane şahane karakter var, Superman. E, Batman'i idare edemiyorsun doğru dürüst, bir öyle bir öyle. E, onu da kaçırma yani. Hala işte <laughs> after credits'e koyalım on saniye gözüksün. Hadi git abicim. Hadi. Hadi. Marvel Zombies'de dört bölüm uzunluğunda olacakmış ve bu seri, Marvel Zombie serisi iki bin yirmi dört yılında Disney Plus üzerinde yayınlanacaktır diye düşünüyorum ama rating olarak da T V M A almış. Tahmin ediyorum çok küçük çocuklara yönelik bir içerik olmayacak diye düşünüyorum. Haftanın haberleri bu kadardı sevgili arkadaşlar. Yani çok fazla böyle aman aman da bir haberimiz yok ama ilginç, nispeten bizi ilgilendirecek, takip etmemiz gereken konular olan başlıkları incelemeye çalıştık birlikte. Benden bu haftalık bu kadar. Önümüzdeki hafta bir aksilik olmazsa yine bir pazar sohbetinde birlikte olacağız ama ondan önce Andor'un yedinci bölümü için çarşamba günü izledikten sonra ilk fırsatta çekmeye çalışıyorum videoları. Genelde iyi gidiyor. Yani gününde yayınlanıyor videolar. Ee, ama en hızlı şekilde çekmeye çalışıyorum dediğim gibi. Andor'un yeni bölümünde de sizlerle birlikte olacağız. Hepiniz kendinize çok iyi bakın. Bay bay.